Merhaba arkadaşlar. Bugün
Çek mouse'u şimdi o tarafa.
e, heh, merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün e, yeni bir şans bloğu tanıtacağız. Şimdi alalım. Dur, nasıl alıyorduk? Ha, şöyle altmış dört tane alıyorum. Ondan sonraki aslında yanıma bir şey alsam mı? Yok, bir şeyler alayım ya. Olmaz. Yok, bu olmaz. Bu hiç olmaz. Şuradan bir kalkan alayım. Kalkan yok muydu? Bir tane savunma... Ay. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Neyse, bulamadık. Şimdi ee, nasıl çıkıyorduk? Ee, ay özür dilerim. Ee, baba Game Mode bir yazar mısın?
Bas T'ye. Ben sana anlatayım.
Tamam.
Slash.
Slash.
Evet. Game.
Ee, nerede G? G nerede ya? G. G nerede ya? Ha. G B
Mode.
B
Game'di. Mod.
B
D.
D
Boşluk. Kaç istiyorsun? bir mi? sıfır, üç.
sıfır.
sıfır enter.
Evet. Tamam.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz.
Şimdi saldıracaklar sana.
Hop. Aa, bir şey çıktı. Olta. De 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 de. Eh. Eh. Ay.
Oltayla slime mi yakalıyorsun?
Yo. Hayır. Kaçın kaçın kaçın. Koş. Ay, iki tane blok.
Çabuk bir şeyler çıkar oradan çabuk.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Boş mu çıktı?
Evet, ikisi. Ne oluyor? Hı? Çıkmış.
Bunlar ne ya? Yanıyor mu onlar?
Hayır, koşun. Koşun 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 koş. Koş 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 koş. Burada bir sürü hayvan var. Hayvanların arasına karışayım.
Bin birine de koştur atın. Olmuyor mu öyle?
Ne?
Atın birine binip koşturamıyor mu?
Hayır. Tamam. Chest çıktı. Ne çıktı? Elmayı alayım. Tamam.
Aha, Sword geldi. Çabuk al onu, çabuk.
Hayır, sıfır sıfır sıfır. Hayır. Hayır.
Ultra neydi? Spider ne?
Bu ha altmış atak demek. Şimdi gelin buraya. Hayır, öldüm.
<laughs>
İtemlerim gitti.
Cayır cayır yanmışsın hem üstelik. O ne demek ya?
İtemlerim gitti. İtemlerim gitti.
Üps.
Çabuk almam lazım onları. Koştur koştur koştur. Umarım yakmamıştır.
Nerede olduğunu hatırlıyor musun koca dünyada?
Bilmiyorum.
Nereye koşturuyorsun? Aa, nasıl buldun onları ya?
Aa, item. Aldım itemlerimi. Koş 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 koş.
Yapışkan slime'lar.
Elime kılıcı aldım, gidiyorum. Bakayım arkama. Yok, gelmiyorlar. Tamam. Açmaya devam. Açmaya devam. Durmaya devam. Ay yok, öyle değildi. Al. Şunu at.
Aa, yeni skinin de güzel ha.
Şunu giy.
Superman.
Ee, Süpermen.
Superboy.
Süperboy. Bu pantolonu biliyorum. Bu kırılmazlık. Bu çok iyi bir pantolon. Ayakkabı da çıktı.
Bunda böyle ama yüz trilyon milyar vuran bir şey yok galiba, değil mi bu şans bloğunda?
Yok, en fazla seksen, en fazla üç yüz vuruyor diyecektim. Koş koş.
Ya niye koşuyorsun? Vursana sen de onlara.
Ih. Hayır. Ya, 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 ya. Ne oldu?
Yapıştılar.
Hayır, koş. Yine kötü işlemler. Baba, seksen atak demek.
Hı? Hmm. Hem de kırılmaz.
Şunları.
Tüyü ne yapacağız ya? Tüy mü çıkmış? Çok böyle çok süper bir şey çıkmıyor galiba ya.
Ay.
Attıklarını geri mi aldın? He.
Ah.
Oo, uzaktan mı vurdun? Kaç blok öteye vuruyor? üç mü?
Dur.
Ee, kaç blok öteye vurduğunu? Bir, iki.
Bir de olduğun yer o değil. Tam birkaç şey daha aç, uğraşma bunlarla hadi.
Tamam. Öldüremezler zaten. Şu ayakkabı neymiş? Sevmedim. Aa!
Ya bunlar da iğrenç ya. Bir şey yapamıyorlar ama hep gıcıklar değil mi?
Gel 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 hadi gel gel gel. Hadi bay bay. <laughs>
Aç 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 hadi kutu aç sen. Aha kilitlendi.
Al. Ay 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 vur vur koy. Hayır.
Allah trollediler mi seni?
Bak lavdan kurtulayım diye şans bloğu koydum. O şans bloğunu açtım.
Hı.
Ölçtü. Kafama abi, abi düştü.
Hı hı.
Ya gıcık oldum be.
<laughs>
Bir tane şans bloğu videosu çekemeyecek miyim?
Yine mi ya? Yukarı bak dedi.
Yılan düşüyor. Kır. Kırılmıyor bir de ya. Yılanlar.
İki dakika daha çek, uyku saatin geldi hadi.
Iı. Kürek çıktı. Ne yapayım küreği ben?
İki dakikada, iki dakikada ne yaptın yaptın Emir ona göre.
Aa doğru. Ah tamamdır.
Game modu değiştirince bunlar olmuyor mu?
Ne?
Bu kutular açılmıyor mu?
Açılmıyor. Al bakalım. Bu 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 bu. Alın. Koş.
Son bir dakika yirmi saniyen.
Kaskım yoktu. İyi.
O ne ya? Ok mu verdi?
Her yere şans bloğu dolduracağım.
Yalnız bir şeyler çıktı galiba bak. O ne ya? Gökten bir şeyler mi iniyor? Ne bu?
Blok.
Nasıl bir blok ya?
Ya kasıyor ya.
Emir son on beş saniye. Hiçbir şey çıkmıyor galiba ya. Ben ben bu kadar puan veriyorum.
Normalde çok güzel şeyler çıkıyor da.
Hmm, Ben beğenmedim.
Niye boş çıkıyor?
Belki bir şeyler çıkıyordur ya. Aa, di- ejderha mı gelmiş? Tamam, süre doldu.
Hayır, vurulmuyor.
Ben umduğum gibi bir şey çıkmadı ya Emir.
Göstereyim neler çıkıyor aslında.
O elmaları göster.
Bunlar çıktı.
Hmm.
Aha, elma çıkmış.
Tamam, yeni açma olanları ye. Bu ne ya?
Umarım güzel şeyler verir.
Sarhoşlattı mı? Ne yaptı bu ya?
Ne diyorum? Hiçbir şeye vermemiş.
Zehir vermiş on altı dakika. Yok artık.
Normalde neler çıkıyor gösterelim mi?
Tamam, puanını ver. Kapatalım.
Ee, normalde neler çıkıyor gösterelim.
Göster o zaman hadi.
Game Mode bir yazar mısın?
Tamam. Escape. Gene T'ye bastın. Son yu- o yukarı ok tuşuna basınca son yazdığın geliyor. Bunu sil, buna bas, buna bas.
Ee,
Tamam. Evet. Ne oldu? Değişmedi.
değişmedi evet. Game bir bir.
Bir sıfıra mı geçeceğiz, bire mi? Tam bir diyorum, niye geçmiyor?
Olmuyor.
Zehirlendik diye mi?
iki. iki de olmaz. iki.
Aa, hiçbir şey olmuyor niye?
üç. üç geç. Game mode.
Üçte olmayacak ki. Komutlar hiç çalışmıyor bile. Dur oynatma, oynatma.
üç de olmuyor. Bu nasıl canavar ya? Kill çek.
Kill çekmek ne demek ya?
Biliyorum ben. Ee, L nerede?
K'nin yanında. Kill bile çekemiyorum. Tamam. Bu sıfırın da sıfırı. Tam puanlamanı yap o zaman bitirelim Emir. Yapma öyle, yapma. Aa, oyun modu güncellendi dedi ama. Oho, bütün tuşlara bastın ya.
E hala hiçbir şey olmuyor.
Bütün tuşlara bastın ya.
Hala hiçbir şey olmuyor. Ne oluyor ya? Uzaklaş buradan, belki olur.
Tamam. Oyun modunu beğenmedik değil mi?
He.
Sıfır sıfır sıfır.
Bence yok, iyi, öyle değil.
Bir sonrakinde
Sadece biz şanssızız.
şanssız, şans bloğu şanssızlık getirdi. Tamam.
Biz çok şanssızız ya.
Evet, kaç puan veriyorsun? Biraz daha aşağıya, biraz daha. Evet.
Öldüm.
Öldün ama geçti artık. Oo, tamam.
Aa, bakalım, dur dur dur.
Tamam tamam, açma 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 açma.
Bir şey fark ettim ben. Öldüm, yeniden doğ.
Ee, neydi? F bir, F üç, F bir, F bir, F üç.
Ne yapmak istiyorsun söyle.
Aa, izleyici mod.
Tamam bir şey yapma, tamam boş ver.
Buraya kapat.
Tamam puanını ver, kapatıyorum. Beğendin mi?
Evet.
Ben pek beğenmedim. Tamam çocuklar.
Aa, güzel şeyler çıkıyor diye beğendim ben. Yoksa çok kötü şeyler çıktı. Ama en iyi şey çıkan seksen vuran kılıçtı.
Tamam o zaman. Evet.
Bir de altmış vuran ve olta.
Ama diğer şimdi şans, diğer şans bloklarından çok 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 yüksek bir şeyler çıktığı için
Evet, mesela Mars.
trilyon vuranlar bilmem ne.
Mars şans bloğu da var.
Ee, Future güzeldi. Bir sonrakine Future'ı çek.
Future.
Bu Snake'ti.
Future. Yok. Yok. Ne çekelim söyleyeyim mi?
Ne?
Öyle map, map videosu çekelim.
Tamam.
Evet. Bu videoya e, kaç like gelsin?
Bilmiyorum kaç tane gelirse gelsin.
beş bin like gelirse ya e, yarın tatil mi?
<laughs> Yarın okul var. Daha yeni başladık.
Aa.
Tamam neyse.
E, o, ve bu video e, dört bin beş bin like gelirse e, cumartesi günü çok güzel bir video gelecek.
Görüşürüz, sonra karar veririz. Tamam.
Yeni biriyle tanışmak istiyorum. Bay bay.
Bay bay.